Merhaba arkadaşlar. 13 Şubat Pazartesi Greyville, Güney Afrika altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için veya birinci dörtlü ganyan için birinci koşu 4, 6, 1. Birinci koşu 4, 6, 1. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 5, 9, 2. İkinci koşu 5, 9, 2. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 7, 8, 5. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bu ayağı kapatabilir. Daha sonrasında 6, 3, 4, 1, 2. Birinci ayak 7, 8, 5, 6, 3, 4, 1, 2. İkinci ayak 1 numara tekimiz. İkinci ayakta 1 tekimiz. Üçüncü ayak 7, 8, 2. Üçüncü ayak 7, 8, 2. Dördüncü ayak 8, 9. Dördüncü ayak 8, 9. Beşinci ayak 8, 2, 7, 3, 4. Beşinci ayak 8, 2, 7, 3, 4. Son ayak. Son ayak 3, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar son ayağı kapatabilir. Daha sonra 1, 11, 5, 4, 8, 7, 10, 6, 9. Son ayak 3, 2, 1, 11, 5, 4, 8, 7, 10, 6, 9. Greyville tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.